Yüreğimde bir ok sana duruyor. Şehidim seni ben kimden sorarım? Nehirler çöl oldu, kanım kuruyor. Şehidim seni ben kimden sorarım? Bir kahpe mayında kaybettim seni. Duydu kulaklarım, zar etti beni. Sade bir gül değil, yaktın gülşeni. Şehidim seni ben kimden sorarım? Yüzbaşı söyledi, girdim kol kola. Kurulmuştu tuzak gittiğin yola. Yandı ciğerlerim, döndü bir çöle. Şehidim seni ben kimden sorarım? Müninim toprağa nasıl girersin? Cennettir mekanın, ferman dilersin. Emir yaradandan nasıl silersin? Şehidim seni ben kimden sorarım?